Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle beraberiz. İnanılmaz güzel duran bir modelimiz var. Bugün bunu yapmaya çalışalım inşallah. Evet arkadaşlar, modelimize başlamadan önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve desteğiniz, desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Evet, başlayalım modelimize. Bir kere yakından göstermek istiyorum. Ondan sonrasında hemen başlayalım. Çok güzel duran bir model. Yapılışı çok kolay. Hepinize tavsiye edebileceğim mükemmel bir modelimiz var. İpimi hazırladım. Lastiğimi başladım. Hemen göstermek istiyorum. Evet. İlk sıramızı lastikten sonra düz yapıyoruz. İpimiz karşıda olacak ve düz bir sıra öreceğiz. İlk sıramızı düz ördük arkadaşlar. Hemen arka yüzüne geldik. Modelimizin arka yüzünde ipimiz kendi önümüzde olacak. İlk, ilk ilmeğimizi boşaldık. bir, iki, üç, dört tane ters yaptık. Şimdi modelimize kurulumuna geçerken hemen ilk ilmeğimize şişimizi soktuk. bir, iki, üç tane doladık ve ters ördük arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. beş tane ilmeğimizi bu şekilde örerek, ters örerek çıktık. İpimizi kendi önümüze aldık ve beş tane düz ilmek örüyoruz. beş tane ters, beş tane düz. Şimdi düz ilmeklerimizi örerken bir, iki, üç tane doladık, çıkarttık. üç tane doladık, şişimizin üzerine çıkarttık. bir, iki, üç tane doladık, çıkarttık. bir, iki, üç tane doladık, çıkarttık. Ve sayıyoruz. beş tane olması gerekiyor ters ilmeğimizin.
Yani modelimizin arka yüzünden düz ama modelin ön yüzünden ters olacak beş tane ilmeğimiz olması gerek. beş tane tersimizi örüyoruz. Kenardaki ilmeklerimizi de şu anda ters öreceğiz. Evet. Modelimizin arka yüzünden modelimizi kurduk arkadaşlar. Hemen ön yüzüne geldik. İlk ilmeğimizi boş aldık. İlmeklerimizi düz örüyoruz. Ta ki ters ilmekleri görünceye kadar. beş tane ters ilmek yapmıştık ama her birinin üzerine üçer tane dolamıştık arkadaşlar. Onları karşı şişe geçirirken söktük. Tekrardan sol kolumuzdaki şişimizi aldık ve şişimizin beş tane ilmeğin arasından şişimizi karşıya gönderdik, çıkarttık. Bakın, çıkarttık. Daha sonrasında beş tane ilmeğin içerisine şişimizi karşıya geçirdik. Aralarından iki şişi birleştirecek şekilde çıkarttık. Hemen ipimizi doladık. O beş tane ilmeğin arasından çıkarttık. Şişimizi doladık. İlmeklerin arasından çıkarttık. Bakın bu şekilde. beş tane ilmeğimiz oldu. Bitirdikten sonrasında modelimizi alt tarafından çekiyoruz arkadaşlar. Aradaki düz ilmeklerimizi örüyoruz. Yine o beş tane tersimize geldik. Şişimizin üzerine doladıklarımızı söküyoruz. Karşı şişe geçiriyoruz. Evet, beş tane ilmeğimiz şu anda gevşek olacak şekilde söküldü. Bakın. Hemen şişler, ilmeklerimin arasına şişimi karşıya geçirdim. Şişimin üzerine doladım ve ilmeklerin arasından çıkarttım. Doladım, çıkarttım. beş tane ilmek yaptım. Bitirdikten sonrasında aşağıya doğru asıldım ve ilmeklerimi düzenli bir şekilde ördüm. Kalan ilmeklerimi ise düz örüyorum.
Hemen modelimin kurulumunu göstereceğim. Bakın, modelimiz kaydırmalı olduğu için özellikle burasını böyle boş bıraktım ki anlaşılabilsin diye. Her beş ilmekten oluşuyor modelimiz. beş tane burada var, beş tane, beş tane ve beş tane. Geride kalan dört tane ilmeğimiz ise kenar ilmeğimiz. Hemen arka yüzüne geçelim. İlk ilmeğimizi boşalttık. İpimiz kendi önümüzde olacak şekilde bütün ilmeklerimizi örüyoruz arkadaşlar. Buradaki beş ilmeğimizi ayırıyoruz ve beş tane ilmeğimizi de düz ördük. Modelin arka yüzünden tamamen ters örüyoruz ilmeklerimizi. Modelimiz arka yüzünden bu şekilde görünüyor. Modelimizin ön yüzüne geldiğimizde bir sıra düz örmeliyiz. Hiçbir şey yapmıyoruz burada. Sadece düz örüyoruz bütün ilmeklerimizi. Son ilmeğimizi de aldık ve modelimiz bu şekilde yerleşti. Hemen modelimizin arka yüzüne geldik. İlk ilmeğimizi ters al, boş aldık. Diğer ilmeklerimizi ters alıyoruz. Evet, beş tane ördük. Aradaki beş tane ilmeğimize geldik. Bakın, beş tane ilmeğimiz var. Şöyle tersten de zaten görünüyor. Buradan da sayabiliriz istiyorsanız. Şimdi ilk ilmeğimize geldiğimizde iki, üç tane doluyoruz ve düz örüyoruz. bir, iki, üç düz örüyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. beş tane ilmeğimizi düz ördük. Aradaki beş tane ilmeğimizi ise ters örüyoruz arkadaşlar.
Hemen ipimizi karşıya aldık. beş tane ilmeğimizi düz öreceğiz. bir, iki, üç tane doluyoruz her bir şişin ilmeğin üzerine, şişimize. beş, üç. Geride kalan dört tane ilmeğimizi ise ters örüyoruz. Kenardaki ilk ilmeğimizi boş aldıktan sonra üç tane düz ilmeğimiz var. Örüyoruz. Doladığımız ilmeklerimizi diğer şişimize geçirirken söküyoruz. Böyle beş tane ilmeğimizi doladığımız iplerimizi çıkarttık. Şişimizi aynı şekilde bakın aradan sokuyoruz ve çıkartıyoruz. Daha sonrasında şişin üzerine ipimizi doladık. beş tane ilmeğin arasından çıkarttık. üç tane ilmeğimiz oldu. Doladık, çıkarttık. beş tane oldu. Ve ipimizi, ilmeklerimizi yaptıktan sonrasında aşağıya doğru çekiyoruz. Hemen yanındaki beş tane düz ilmeğimizi örüyoruz. beş tane ilmeğimizi ördük. Hemen yine ters olan ilmeklerimize geldik. Doladığımız ilmeği iplerimizi söküyoruz ve karşı şişimize geçiriyoruz. Sonra tekrardan diğer şişimizin üzerine aktardık ilmeklerimizi. Aradan boşluktan şişimizi soktuktan sonra dolayıp çıkarttık. Evet. beş tane ilmeğimizin içinden şişimizi geçireceğiz. Ama şişimizin üzerine bir ilmek doluyoruz. beş tane ilmeğin içinden beş tane ilmek çıkartmamız gerekiyor. dört, beşinciyi de aldık. İlmeklerimizi aşağıya çektik ve uzattık. Hemen geride kalan ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Evet. İkinci modelimizi de kurduk böylelikle. Hemen arka yüzüne geçelim. Kenardaki ilk ilmeğimizi boş aldık. Diğer ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Ters örüyoruz. İçinden çıkarttığımız beş tane ilmeğimiz vardı. Bunları da aynı şekilde ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimiz bu sırada ters olacak. Arka yüzünden bu şekilde görünüyor arkadaşlar modelimiz. Kenardaki ilmeğimizi boş aldık. Modelimizin ön yüzündeyiz şu anda. Bir sırada düz örmemiz gerekiyor. Diğer bir modeli kurmak için üzerine. Bir sıra düz, bir sıra ters ördük arkadaşlar. İkinci modelimizi de kurduk. Hemen üçüncü modelimizi kuruyoruz. Bir ters, bir düz, iki sıra yaptık. Hemen ilk ilmeğimi boş aldım. bir, iki, üç. Kenardaki boş ilmeğimle birlikte üç ve dördüncü ilmeğimi de aldıktan sonra beş tane ilmeğim var şu anda model için. Hemen şişimin üzerine yine üç tane doladım ve beş tane ters öreceğim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Arada hemen beş tane ters ilmeğim var. beş tane ters ilmek yapacağız. Sayalım. Evet. Yine beş tane düz ilmek yapacağız. Ve her bir ilmeğin üzerine üç defa dolamamız gerekiyor. bir, iki, üç. Düz örüyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Son ilmeğim. Geride kalan ilmeklerimin tamamını ters örüyorum.
Kenardaki ilk ilmeğimi boşaldım. Düz olan ilmeklerimi örüyorum şu anda. beş tane ilmeğimi, iplerimi dolamıştım, ilmeklerimi söküyorum şu anda. beş tane ilmeğimi söktüm. Karşı şişe geçirdim ve yine aynı şekilde diğer şişime geçirdim. İkisinin arasındaki boşluktan şişimi karşıya geçirdim. İpimi taktım ve çıkarttım. Şişimi doladım. beş tane ilmeğin içerisinden beş tane ilmek olacak şekilde örüyorum. <clears throat> beş tane ilmeğimiz oldu şu anda. Evet. Kenardaki hemen yanındaki beş tane ilmeğimi düz örüyorum. Modelimiz beş beşte ilerliyor arkadaşlar. Doladığım iplerimi söküyorum. Evet. Hemen diğer şişime aktardım. Aradaki boşluktan şişimi soktum, ipimi taktım ve çıkarttım. Şişimi doladım. beş tane ilmeğin içinden ilmeklerimi beş tane yapın oluncaya kadar sayıyorum. Evet. Aşağıya asılıyoruz. İpimiz, modelimiz düzgün dursun diye. Geride kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimizin arka yüzünü tamamladıktan sonra ön yüzünden göstermek istiyorum size. Çok hoş duran bir modelimiz var. Böyle bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Yine çok hoş, çok kolay bir modelle beraberdik. Öğretmeye, göstermeye çalıştım sizlere. Bu renginde de yine tekrardan göstermek istiyorum. Her, her renkte çok güzel duran bir modelimiz.
Evet. Bugünlük de bu kadar demek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yapmak isterseniz videomuzu izleyin. Takıldığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Tekrar tekrar açıklarım. Hiç sıkıntı değil. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.